Rakamlar nasıl? Malum 1 Mart itibarıyla kademeli normalleşmeye geçtik ve o normalleşmeyle birlikte tabii ki koronavirüsün mutasyona uğramasıyla birlikte de vaka sayıları artmaya devam etti ve dün yapılan 223.214 testte 30.021 vaka tespit edildi. 1281 yeni hastamız vardı ve tedavisi devam eden 1886 ağır hastamız olduğu paylaşıldı. Maalesef 151 vatandaşımız vefat etti koronavirüs nedeniyle. Allah'tan rahmet diliyoruz her birine. 18.892 hastamız da iyileşerek sağlığına kavuştu dün itibariyle. Tabii ki rakamlar doluluk oranlarına da yansıyor. Bu kapsamda da %53,8 yatak doluluk oranı var Türkiye'de. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı da %65. Son olarak ventilatör, yani solunum destek cihazı doluluk oranını da paylaşalım. %23,3. Şimdi bu rakamlar risk durumunu belli etmede, risk durumunun şekillenmesinde önemli bir etken.